Arkadaşlar, hepiniz karşınızdayız. Arkadaşlar, size dediğim gibi 4 tane destansı geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, destansıları gösteriyorum. Frank, ondan sonra Edgar, Bo, B. Arkadaşlar, bu karakterler geldiler. Size dediğim gibi Mortis'i de almak üzereyim arkadaşlar. Ama Mortis biraz daha uzun sürecek arkadaşlar. Gizemli. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bakalım nasıl gidecek.
No rest for the wicked. <laughs> Off I go.
Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, ölmeyelim.
Hold on to your hats.
Tamam, aldık.
Sweet and dandy like cotton candy.
Arkadaşlar, dediğim gibi benden oynamak isteyenler varsa gelsinler oynayalım.
Jeez Louise.
Aa, ben öldüm. Kaç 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 kaç, adam gelmeden kaç. Arkadaşlar, bayağı günden beri video çekmiyordum. Bugüne kısmetmiş.
Cotton candy.
O Leon. Leon'dan uzak duralım arkadaşlar. Leon tehlikeli. Arkadaşlar, böyle durumlarda takım arkadaşlarımızı bırakmayalım lütfen. Abi ölme. Kaç. Kaç. Abo.
Down I go.
Leon özel gücünü kullanmış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ne olacak. Neyse ki arkadaşlar birinci olamadık. İkinci olduk. Yine iyi arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada 4500 kupa olduk. O yüzden arkadaşlar bu video burada bitebilir arkadaşlar. Bitmeyebilir. Bilmiyorum. Şimdi görevlerimize bakalım. Görevlerimizle oynayalım. Görevlerimiz 8 savaş kazan varmış bunda.
Watch out, here I come.
Evet.
Watch out, here I come.
Bakalım arkadaşlar nasıl bir video olacak.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar, bu arada videolarda konuşmuyorum fazla.
Too pretty for pain. Time for trouble.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi spreyleri de 4 tane oldu. Size de dediğim gibi kupa kasıyorum ama arkadaşlar çalıştığım için fazla kasamıyorum.
I want my mommy!
Aa, öldüm. Kaç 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 kaç. Tara var gizemli. Arkadaşlar bu da Brawl Stars'a yeni şeyler gelmiş. Kutu yoktur mesela. Kutu olsaydı nasıl olurdu arkadaşlar, yoruma yazın.
Time for trouble.
Arkadaşlar şimdi kutu olmadığı için heyecan da olmuyor.
Time for trouble.
O yüzden nasıl desem yani heyecanı kalmıyor oyunun.
My mommy!
Mesela bir karakter çıkacağı zaman yanıp yanıp sönerdi.
Too pretty for pain.
Onda arkadaşlar sevinirdik bayağı bir. O yüzden artık kutu gitmiş arkadaşlar. Kart ne gelmiş. Arkadaşlar bu arada videolarıma bakıyorum, hiç like atıp abone olmayı unutmayınız.
Watch out. Here I come. Time for trouble.
Videolara bakıyorum, abone olup like atmayı unutmuşsunuz arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun arkadaşlar.
Not the face!
Geldim.
Not the face! I want my mommy!
Abi adam tekte aldı bizi ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapattım.
Time for trouble.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Serilerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Hadi iyi günler arkadaşlar.